Selam. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de akıtma yapacağım arkadaşlar. Biz akıtma diyoruz. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz. Şöylece 3 bardak süt koydum. Kabartma tozu koyuyorum arkadaşlar. Bir paket. Köy yumurtası. Halis köy yumurta köyden geldi. Bunu da hemen yıkayayım. İki tane de yumurta kıracağım içine. Şöyle. Evet. Şöyle arkadaşlar iyice çırpayım. Unumu da eledim. Hazırladım. Tuz koymam lazım. Tuz koyayım biraz daha. Şöyle göz kararı da tuz koyacağım. Yeter. Sonra iyice karıştırayım. 2 su bardağı da su koyacağım arkadaşlar. Sade süt olmasın. Biraz da su koyacağım. Yeter. Evet, yavaş yavaş unumuzu da koyalım. Bu arada çayımı da demledim. Sabah kahvaltı, pazar kahvaltısına güzel gider. Şöyle. Bazı yerlerde hamursuz mu diyorlar, bazı yerlerde akıtma diyor. Biz de akıtma deriz. Yöreden yöreye fark var. Ne diyorlar? Artık bilenler bilir, bilmeyenler öğren. Biz akıtma diyoruz arkadaşlar. Çok da cıvık yapmayacağım. Ben pek cıvık sevmiyorum. Şöyle.
Biraz daha un koydum. İyice bunu İyice çırpayım. Kıvamı biraz daha Biraz daha un koydum arkadaşlar. Çok cıvık olmuş sanki, bana öyle geldi. Biraz daha koydum bakalım. Ben bunu biraz daha çırpayım. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kızartmaya başladım. Çayımı demledim. Çayımın altını kısayım. Çaydanlıktan göremiyorsun. Gözükmüyor galiba. Bunu şöyle geri alacağım.
Tabağımı alayım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Buradan tam görünmüyor galiba. Onu ayarlamam lazım. Şöyle azıcık yağ koydum. Şimdi oldu galiba. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Akıtma. Buna biz akıtma diyoruz. Hamursuz. Hamursuz değil ya, akıtma. Ay yağı çok koydum. Kaçtı ya. Şöyle. Evet. Süper. Güzel olacak inşallah.
Nasıl olmuş arkadaşlar? Buna maydanoz falan da koyuyorlar ama ben öyle sevmiyorum. Maydanoz falan sevmiyorum arkadaşlar. Sade daha güzel. Sanki tadını bozuyor gibi geliyor bana maydanoz. Evet, ikinciyi de yaptım. Ben biraz yapayım arkadaşlar, sonra tamam görüşürüz. Şöyle. İnce yayıyorum tavaya böyle. Evet. Sık sık yağ koymam lazım. Bu dönderme. Böyle döndürünce dönderme oluyor arkadaşlar. Buna dönderme, dönderme değil ya, bu akıtma. Hep ben dilim alışmış döndermeye. Dönderme aslında fazla yapmıyorum. Hamur işleri yiye yiye kilolar aldık vallahi. Başını açtı gidiyor. Evet. Süper. Süper oldu. Yumuşacık. Biraz yağlı oluyor ama bunu tereyağı da güzel olur aslında da tereyağım yok arkadaşlar. Tereyağı kalmamış. Şarjım da bitiyor bu arada. Ne zaman şu telefonu elime alsam şarjı bitiyor. Ay, ay. Üçüncüyü yaptım arkadaşlar.
Yağ da koyuyorum ki. Şöyle. Biraz daha yağ koyalım. Evet. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik durdurayım. Evet arkadaşlar. Merhaba tekrardan yaptım arkadaşlar. Bir sürü sürüsüne bereket olsun. Allah'ım daha fazla versin. İnşallah cümlemize derken bak bayağı çıktı. Bitirdim. Son bir tane kaldı. Onu da hemen yapayım. Bize afiyet olsun. Yemek isteyenler gelsin arkadaşlar. Ben yaparım sizlere.
Anne ne yapıyor?
Benim kızım da geldi. Üzerini değiştir. Şu şeyi yap da gel. Yap düzelt gel. Evet. Pazar sabah kahvaltımız. İçeridekilere sordum canlar. Dedim eşimle kaynıma sordum kaçar tane yiyeceksiniz dedim. Birisi 5 böyle ev gösteriyor. Şaban'a dedim sen kaç tane yersin? O da 5 tane dedim. Ben zaten 10 tane yaptım, bize ne çıkacak dedim, gülüyorlar. Çok seviyorlar arkadaşlar onlar.
Çok güzel arkadaşlar.
Hayır, elini süt batırma. Batırma elini.
Önce
Tamam, size yiyeceksiniz. Kaynar kaynar.
kaynadı.
Kaynar.
Soğumuş.
Kaynar, yandı aha. Kaç. Ne kaç şuradan.
Şu alttakini yemeği mi ya?
Sen ne?
Lütfen anne.
Vereceğim ben şimdi sana. Evet, bitti. Kaç oradan. Yanacaksın ya.
Anne bir de şunu yemeği mi?
Hayır.
Anne.
Anne.
Yanacaksın diyorum, bırak. Vereceğim tamam. Kaynar kızım, bekle. Bekle diyorum. Bekle, geliyor. Bak dinlemiyor biraz. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İzlerseniz sonuna kadar abone olursanız, beğenirseniz gerçekten çok mutlu edersiniz. Tekrardan bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdi bize afiyet olsun. Siz de gelin buyurun. Size de yaparız inşallah beğenirseniz. Siz de yaparsınız arkadaşlar. Basit bir şey zaten. Evet. Tekrardan bir başka sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle bitirdim. Evet arkadaşlar. Videolar izleniyor arkadaşlar ama abone olma yok. Abone az arkadaşlar bana göre. Bir 15 tane mi 20 tane mi abonelik var. İzleniyor, görüyorum. İzlenenleri görüyorum. Bildiri geliyor. İzlenmesi çok güzel. Görünen 100-120 kişi falan var ama abone olmuyorlar. Abone olursanız gerçekten beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Buna ihtiyacım var. Sizlere şimdiden teşekkür ederim. Şimdiden öpüyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.